Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 haftalık temizlik ve gıda kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, kataloğun tarihi 2 Ocak olsa da bu ürünler marketlere erkenden geliyor. İlk sırada Mr. Oxy Maxima bulaşık deterjanı çeşitleri var. 500 mililitrelik seçenekler 39 lira. Aqua Bambu 3 katlı kağıt havlu var. 12'li paket 109 lira. Aqua Bambu'dan tuvalet kağıdı da var. Yine 3 katlı ürün 32'li paket 169 lira. Doğa marka konsantre yumuşatıcı çeşitleri olacak. 1,5 litrelik seçenekler 69 lira. Marmara Birlik siyah zeytin 500 gramlık kutu 75 lira. Bahçıvan'dan tam yağlı süzme peynir 500 gramlık kutu 79 lira. Köy sofrasından pilavlık pirinç 5 kilogramlık paket 159 lira. Hiper Hipo ultra çamaşır suyu çeşitleri var. 694 mililitrelik 23 lira. Sır Pro Güç mutfak ve banyo için sprey temizleyici çeşitleri var. 1 litrelik seçenekler 49 lira. Logi bulaşık makinesi kapsülü 30'lu kutu 119 lira. Milk'ten tereyağı olacak 500 gramlık rulo paket 159 lira. Ekici'den tulum peyniri 300 gram 119 lira. Sek'ten de az yağlı kaymaksız yoğurt 3 kiloluk kova 89 lira. Aqua Bambu dev kağıt havlu var 49 lira. Bebelak'tan çocuk devam sütü çeşitleri olacak 800 gram 399 lira. Az Piliç'ten piliç kokteyl sosis 1 kilogram 69 lira. Süperfresh'ten dondurulmuş patates 2,5 kilogram 189 lira. Gürsoy Terre kakaolu fındık ezmesi 350 gram 115 lira. Gürsoy Dore sütlü fındık ezmesi 350 gram 125 lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Balık Dünyası'ndan dondurulmuş dilimlenmiş palamut var 500 gram 89 lira. Aqua Bambu pratik çekal mendil çeşitleri 250'li paketler 25 lira. Sinoz'dan vücut peeling 200 gramlık kase 149 lira. Siraseptin'den bebek kolonyası çeşitleri 150 mililitre 59 lira. Siraseptin'den vazelin çeşitleri de olacak 150 mililitre 49 lira. Makeup Station'dan stick kontür çeşitleri 69 lira. Stick aydınlatıcı çeşitleri de Makeup Station'dan 69 lira. Stick allık çeşitleri de gelecek, yine farklı renkleri var 69 lira. Makeup Station krem ruj çeşitleri 69 lira. Sprite limon aromalı gazoz 1,5 litrelik 37,50.
Torku'dan çikolata çeşitleri var. 60 gramlık seçenekler 37,50. Tadelle fındıklı bar çikolata 3 tane 30 gram 69,50. Eti Burçak ay çöreği dolgulu kurabiye 105 gram 20 lira. Evet arkadaşlar, A101 haftalık katalog bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.